Selix Valaki açsana bir. Selix Valaki.
Tamam.
Aç.
T V ne?
Bak.
T V. Ha, TeamViewer.
Beyler bir dakika ben.
Ben bir
Beyler internetten buldum bu hani şey kısmı vardı ya, ne diyorlar ona?
Yarın şey çalışmıyor mu?
Ee, geçmişi gösteren.
Onlar şey çalışmıyor mu diyorum.
Onu buldum. Herkes versin ben bakayım direkt.
Aynı güzergah.
Lan. Oğlum adamın bilgisayarı kilitledim.
TeamViewer ne demek lan? Onu da bilmiyorum.
Lan kapama kapama.
Hadi sol değer ver.
Adamın P C'si, adamın P C'sini kapattım.
Sol değer versen.
Sen
Ben gelip bakayım direkt. Zaten geçmiş, tüm geçmişi gösteriyor ya bugünkü.
ben ya ben bilmiyorum yani
Babamın bilgisayarı. Oğlum bir şeyine bakmayacağız.
Sinan
sen
Sadece geçmişine bakacağım.
kaçmadı. Şşş. Sinan kaçmadı. Sinan bilgisayarı ben kapattım.
Babamın bilgisayarı diyor ya.
olduğun için söylemiyorum. Yani konuşuyorum ya.
Çok sürmez. üç dakika sürecek benim bakmam. Sol değer de vermiyor.
Tamam sana belki de yirmi mi
Bu da demoya geçiyor şu an değil mi?
Tamam. Ne diyecektim?
Tamam tamam. Bunlar toplu bir şekilde yerler.
Ee, kaç gibi alırız onu da şey yap da ara.
Sıkıntı yapmayın. Sol değer. Bak bak sol değer. Eğer veriyorsan ver. Vermiyorsan bak. Verirsen belki bir ihtimal, tamam mı? Ee, G M'e yollamayız. Sen de bir daha açmayacağına söz verirsin, olay kapanır ama vermezsen tamam mı?
Enes saatimi yeni öğren.
Bu konuşmalar geçiyor burada.
Enes. Enes.
Direkt ban yersin. Açık ve net. Kullanıyorsan da kullanıyorum de. Yoksa zaten G M'e gidecek. Öyle mi? Tamam. Demoda geçiyor zaten değil mi şu an konuşmalar?
Ne?
Tamam. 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 Vermesin o. Bu yıl başlamış öyle oynuyor. Helal olsun, adam pro. Yani bu zaten demoda çıkıyor şu an. Ban yediğin zaman başka bir çardan mesaj atarsın bize, tamam mı? Demo vermek zorunda zaten maçlarda normalde istendiği takdirde.
Derdini G M'e anlatsın, boş ver ya. Tamam, kapat.
Val değilim diyor ha.
K D elli üç de aferin sana.
Şey yapamıyorum.
Sen profsun ya. K D elli üç ama coşuyorsun. Helal olsun lan sana. Neyse sıkıntı yok. Zaten bütün konuşmalar çıktı şu an.
Ne oldu?
Veremiyor abi. Verebilecek mi sence? Sen inanıyor musun verebileceğine? <laughs> Böyle bilgisayar kapandı değil mi?
Ben kapattım.
Sinan bende cam stüdyo var. Hepsini kaydediyor.
Et et et.
Bakalım.
Sen rahat ol. O kastı yapılan bir şey değil lan.
O valları da kaydedin ha.
Tarık.
Tamam kardeşim, kapat çıkalım.
Tarık.
Anne!
Ta
Kapat çıkalım.
Sana diyorum.
Tarık. Tarık. Val duvardan görmedi mi ya?
Duvardan görme olsun, speed olsun, onun oturtması olsun, hani odaklaması.
Ne demek?
Hepsi vala dahildir. <laughs> Hadi kapat kapat tamam. Kapat kaydı kapat. Bu arada